Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Garen. League of Legends'ın en zor şampiyonuyum. Karşımda da ayı var. O da League of Legends'ın en zor şampiyonlarından biri. Ama level birde affetmem. <laughs> Ya bu ne ya? Bunu her yaparken ne düşündüler acaba? Bak tamam, ben şeye karşı değilim arkadaşlar. Ha, bazı çarlar diğerlerinden daha kolay olmalı. İşte oyuna yeni başlayanlar oyunu öğreniyorken o karakterleri oynamalı. Evet tamam, ben bundan okeyim. Bunda hiçbir yanlış yok. Hatta çok güzel bir şey bu. Ben bayağı okeyim. Oyuna girişte benim zamanımda, sonra öğretici çok değişti tabii de. Biz Garen oynuyorduk. Malphite botu kesiyorduk top lane'de. Hatırladınız mı? O zamanlar başlayanlar bilecektir. Yani gerçekten Malphite bota karşı Garen oynayarak başlıyorduk oyuna. Hani tamam da yani o gün de güçlüydü. Bugün hala güçlü. Ağlamayacağım, oynayacağım ya. İzleyin abi, Garen işte. Yani ne anlatsam boş. Garen yapmışlar. Çok güçlü olmuş. Kritik kasacağız. Yeni Domini'yi falan alacağım. Bu ne lan? Miss Fortune Jungle var karşıda. Miss Fortune Jungle'dan gank yiyip ölürsem siz benimle üç yıl dalga geçersiniz. O yüzden gank yiyip ölmemem lazım Miss Fortune Jungle'a. Ward'a gidelim. Gel. Biz buna kafa kafaya girdik mi? O da fena olmuyor. Bir dövüyor bizi biraz. E'sini almam lazım bunun. Bununla dalmayacaksan, dalacaksan daha doğrusu bir hafif böyle bir bekleyip tamam, bunun çıkışını doğru almam lazım şu anda. Warwick geliyor. Kill'i aldık. Warwick kill'i dızlayacaktın gördüm ama hadi şunu atayım da ayıp olmasın. Büyü dızlar. Bir şey alır illa jungle'lar. Gördünüz mü bak? Bir şeyi aldı mesela. Ben senin üst ormanının hepsini döneceğim. Senin haberin olmayacak. Öyle bir zaman... Oğlum sen numune misin?
Bir rakibi katlettin.
M F Rap. Bak bana iki kere ölen Voli bir değil. Bir kere ölen Miss Fortune'u. Troll pick ve feed. Adam bir kere öldü. Bir kere öldü adam. Sen sekiz fan.
Volibear oyunu oynamıyor. Neden Garen oynamalısın ya? Minyon mu alamıyorsun? Kaçırıyor musun? Olabilir. E'ye bas. Klavye al bir tane. İnternetten olur. Fiziksel git bir yere. Klavye var mı sizde de? Al bir tane. E'ye bas. Tüm minyonlar ölüyor. Tüm minyonları kaçırmıyor. Hepsini alıyorsun. Rakibi kesmekte zorlanıyorsun. Aphelios kombosu, Ekko'nun W E Q auto engage'ini yapamıyor. Q'ya bas. Adama doğru. E'ye bas. Çok kolay. Bak Q E. Bitti. Oğlum sen ya gerçekten M F Jungle'dan gank yedik ya. Beni üzdü M F. Ben Volibear'la dostluğumun baki kalmasını istiyordum. Beraber böyle oynaşa oynaşa komik, güzel bir laning geçirmek. Çarpıya basıp defolup gitmek istiyordum oyun bittiğinde. M F bu dostluğu bozdu. A P'ymiş bir de bilsem. Garen. Niye Garen seçtin? Çok kolay diye. Garen almasan Tryndamere alacaktın.
Bana ne?
Garen yeniyor mu onu? Yani. Sanki Voli de yeniyor. Şey değişmemiş gibi ama.
Bir rakip katledildi.
Kızdı. Kızdı kızdı geliyor valla.
Bir rakibi katlettin.
Aa, hayır. Biraz fazla vuruyor. Tamam. Eksik canı yüzde yirmi beşi biraz fazla olabilir. Ulti basma. Ben ulti ba- ben boykot artık. Garen'e ulti basmıyorum lan ben. Volibear basmayacaksın ultiyi bu oyun bitene kadar dedi. Basmıyorum lan ulti falan. Seni ultisiz keseceğim bundan sonra. Kalanlara basarım ama. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi ve diğer epinlerinizi alabilirsiniz. Ayrıca E U ve N E sunucular için de burada R P'ler mevcut. Aynı zamanda düzenli olarak buradan da size R P veriyoruz arkadaşlar. Tıklayıp katılabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşayacak olursanız da canlı destek burada. Video devam ediyor.
Takımından biri katledildi.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Ama ne, neyin hilesini yaptım merak ediyorum şu an. Şimdi problem nedir? E bastın derse Alt F dördü koyacağım artık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Garen. Ben çıkayım arkadaşlar. Siz Volibear'dan ben maç sonunu koyayım ekrana. Ne yapabilirim peki? Şuna nasıl hizmet edebilirim? Ha, M F'in jungle'da bulunması onun için bir problem değil. Ama A P kasması çok hoşuna gitmemiş. Yani zırt deşme oynamalı.
Takımın
Öyle bir yorumu var muhtemelen Volibear'ın. Ya bence de zırt deşme daha güzel olurmuş. Bu videoya var ya bir günde beş bin altı yüz seksen iki like gelirse M F jungle yaparım ama zırt deşme kasarım.
bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gelmesin. Sarı kanalda zaten gelmesin diye çok isterim. Orman mı diyelim? Ha.
Seriye
Ulti onu attım ki bizimki alamasın.
İkide iki.
Onu da şöyle indirelim. Yine bir şey yanlış. Volibear beğenmedi yine. Yine Voli'nin hoşuna gitmeyen bir şeyler yapmayı başardık. Kim bilir ne yaptık.
Bir rakip katledildi.
Ben, ben de merak ediyorum. Ya sen buralara nereden geldin?
Durdurulamıyor.
A P oynuyor diye bunu yaptım. Var ya A D oynasa arkama bakmaz kaçardım. Sırf A P oynuyor diye yaptım bu harekete.
Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi.
Eyvah.
Bir rakip katledildi.
Bende turbo var bro. Brom.
Ezip geçiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
E'yi atıp gitti bir yere o da. Nereye gitti?
Ace yok. Bunu bilmem çok önemliydi bence. E ittirmeme, e ittirme diyorum.
Bir rakip katledildi.
E atlama gerek bile kalmadı.
Kulen yerle bir oldu. Kendini aştı.
Sen buralara nereden geldin?
İki de iki.
Gelmez olaydım. <laughs> altı bir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
E bastım ben. Onun ulti çalışana kadar öldü. Param dört bin. Evet. Buna part iki dışında bir şey diyemem. Evet, Yone varmış karşımızda. Şimdi minyon falan salla. Lol böyle bu adamı vuracaksın. Ölmez. Bu level iki olacak. Ölmeyecek arkadaşlar bu. Şaka yaptım. <laughs> Yediniz mi yoksa bunu? Baitti bu. Kaç kişi? Bunu gerçekten yiyenler yoruma bir, yemeyenler iki yaz. Şu anda yaz bu yorumu şu an. Çok merak ettim yani. Kule vurmuyor. Aynen kanka. Aynen ya. Aynen. Vurmuyor kule. Allah Allah. Ben kill alayım kaçayım diye. Kuleyi öyle yapmış Riot Games beni sevdiği için.
Takımından biri katledildi.
Hecarim bunun da çıkışı olacak. Bil yani. Yone.
Bir rakibi katlettin.
Seninle benim aramda çok ilginç şeyler yaşanacak.
Seriye bağladı. İki de iki.
Ama benim çarım gerçekten koşmuyor ya. Çok yavaşım. on beş can. on beş can. Ne yaptı? Ama yani güzel. Ultim yirmi. Gelince kötü şeyler yaşanacak bununla benim aramda.
Hecarim'den garip bir gank denemesi.
Rakip seriye bağladı.
Burada ortalık karışır. Ayakkabım var. Ben bunu yakalarım. Al artık şunu ya.
Bir rakibi katledildi.
Gel sen de lan buraya.
İki de iki.
Yeter artık lan.
Bir rakip katledildi.
Garen'im ben.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Seriye bağladı.
Eforsuz bir karakter.
Seriye bağladı.
Gerçekten yani. G G V P gelmiş karşıdan. İşte işin komik tarafı V P diye bir şey yok. Well played yok. Ben iyi oynamıyorum ki, karakterim salak. Hani Caitlyn'le falan, Ashe'le, Vayne'le ne bileyim veya diğer char'larla bir şey yapınca size diyorum değil mi? Bak buraya çok iyi oynadık diyorum. Bunda yok oğlum öyle bir şey. Ne arkadaşlar, E'ye bastım ama bir E'ye basmışım. Olay.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ultisi dönmüş. Şurada atmıştı ya. Ben bunu kesiyorken dive'da animasyonu girmişti ultiye bu arada.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katledildi.
Tek combo. E ulti ignite. Kozmik giriyorum, o yüzden çok daha hızlı geliyor ignite'ım. Şu bot lane'e bir gidip orayı kesebiliyorsak kesip
Rakip durdurulamıyor. Bir rakip katledildi.
ben buraya boşuna mı geldim?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Lan ne yapıyorsun?
Bir rakip katledildi.
<laughs> Oğlum geri zekalı mısın? Kili çalmak için. <laughs> Salak herif beni yedi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aa, takıma bak.
Takımından biri katledildi.
Kötü olmuş ya Yasuo. Üzüldüm bebeğim.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Arkadaş ne slow bu ya.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Oo, çara bak.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Yakalayamadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Ee, sen kaldın. Gel gel.
Bir rakibi katlettin.
Yani League of Legends oynamayı çok seviyorum. Tamam, vur bunu. Aha, kaçamadı. <laughs> Dön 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 dön, bu da gitti.
Buraya.
Çara bakar mısın kanka ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şöyle bir çar varken neden A D C oynamalıyım?
Bak hız kesene basıyorum, slow yiyor. Yanına yaklaşmama gerek bile yok.
Takımın bir
Harika ya. Harika oğlum yani. Şunu oynayınca diğer çarların videosunu çekesim gidiyor. Bak ciddi söylüyorum. Bir iki üç gün boyunca ben ne oynadım oluyorum böyle yani.
yerle bir.
Oğlum bu ne güzelmiş. Ah! Death Dance çekeyim bir de son item, hiç kesemesinler. Full A D'ler aslında. Xerath'ı çok şey yapmazsam şunu da alabilirdim. Hızlı koşarız. Ama gerek yok.
Kendini aş.
Thresh ben senin A D C'yi yedim oğlum az önce. Gel gel. Gelemedim bile. Tuşa basalım. Tuşa basabilir miyiz artık? O do Docu kes.
Bir rakip katledildi.
Bak bende ne var.
Takımından biri katledildi.
Kaçtı lan, onda da varmış. Orada ben yukarı yürüyecektim var ya, fena denk. Xerath. Xerath yani ben daha büyüğüm dedi. İnşallah canım ya. Oldu mu bari? Kestik mi beni? Şuradan çıkayım ben mevzuya.
Destan yazdı.
Seni dojladık yine. Kılıcı diklemesine. Slow yiyip Q basacağım. E'ye basıyorum, kendi kesiyor ki oğlum. E'ye basıyorum, tık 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 ses geliyor. Destan yazdı diyor. Sıkıldım. Ebedi açlık alacağım. iki bin yedi yüz elli gold. Para verin bana. Hemen para verin bana. E Karim'de gördüm, canım çekti arkadaşlar bu arada. Bunu bir keseyim de öyle gideyim mi?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Destan yazdı. Destan yazdı.
Nasıl bitiriyor tam kençe falan bak. G G V P.